Selam genç. Şimdi elektronegatiflik konusunu çalışacağız. Elektronegatiflik periyodik cetvelde önemli bir yer. Bundan önce çap çalıştık, iyonlaşma enerjisi çalıştık. Şimdi elektronegatiflik. Bunun içerisinde önceki derslerden olan ayrıntıları da soracağım. Yani hatırlamak için hem tekrar olur hem de bu konu pekişmiş olur. Başlıyoruz gençler. Şimdi elektronegatiflik. Yani böyle kelime anlamı tam ne anlatıyor bize? Elektronegatiflik. Abi bu elektron aşkı, elektron aşkı, elektron severlik, elektrona duyulan aşk. Anlatabildim değil mi efendim? Neredeki elektronlara? Başkasının elektronlarına değil. Kendi elektronlarına, yani bileşikteki elektronlara. Öyle dışarıdaki elektronlara değil, tamam mı? Burada elektronegatiflik bir bileşik oluşacak. O bileşikte kiminle bileşik yapıyor? X, Y ile yapıyor. Onların elektronlarına duyulan sevgidir, aşktır. Anlatabildim mi gençler? Hadi bakalım, görelim, görelim. Öncelikle daha önce de yaptığım gibi elektronegatifliği şöyle periyodik cetvelde size kesitler verilirse nasıl düşünürsünüz? Akılda kalmasını istiyorum. Bu yüzden böyle yaptım. Mesela burada elektronegatifliği büyükten küçüğe sıralamaya çalışsak ne yaparız? Abi bak, unutmayacaksın. Periyodik cetvelde flor var ya, flor, adında da F var bak. En elektronegatif, tamam mı? Yani F'nin, yazıyorum buraya, flor büyüktür oksijen, büyüktür azot, büyüktür karbon, büyüktür bor. Elektronegatiflik budur. Demek ki sağa doğru gidildikçe artıyor. İyonlaşma enerjilerini bir hatırlayalım mı? Yani grupları önemli değil mi? Burası yedi A grubuydu, altı A grubuydu, beş A grubuydu, dört A grubu, üç A grubu. üç aşağı beş yukarı. Hatırladın değil mi? Bak beş ile altı yer değiştirecek. Sakın sakın iyonlaşma enerjisinde bunu unutmamalısın. Yani florun en büyük gene ama ondan sonra oksijen değil azot geliyor, sonra oksijen geliyor. Sonra karbon, sonra bor. Tamam değil mi? Valens elektron sayıları neydi? Valens elektron sayısı grup numarası hocam. Grup numarası. Yani son katmandaki elektron sayısı. Valens elektron sayısı hiç problem değil. F büyüktür O büyüktür N büyüktür C büyüktür B. Valens elektron sayısı grup numarası demektir. Bir tek helyumda iki idi. Grup numarası sekiz ya. Hani bir orada karıştırmayacaksın. Çünkü onun son katmanında iki elektron var. Bunun dışında grup numarası hocam. Tamam mı bu soru? Akılda kaldı mı? Şekli gördün mü? Çok harikasın. Çok harikasın. Niye öylesin? <laughs> Çünkü doğuştan değil mi?
Şimdi bir de böyle bir sıralama yaptım. Bir de bunu bir görelim. Elektronegatifliğini ölçelim efendim. Sıralar mısın? Sıralarım hocam. H büyüktür L, büyüktür N, büyüktür K. Yani yukarı doğru artıyor abi. Çaplarını bir kıyaslasana, hatırla bakayım. Çap neydi? Kardan adam, kardan adam. Aşağıya doğru çap ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman en alttakinin büyüktür hocam. Büyükten küçüğe dediği için K büyüktür N, büyüktür L, büyüktür H. Bunu da hatırlamış olalım. Tamam, sen bir harikasın. Şunların da elektronegatifliğini bir görsene. Şimdi çünkü bura çok soruluyor. Ondan dolayı soruyorum ben de. Flor büyüktür klor, büyüktür brom, büyüktür iyot. Yaptın zaten. Yukarı doğru artar. Çok harikasın. Şimdi kocaman bir periyodik cetvel görüyorsun. Canım ciğerim böbreğim. En elektronegatif kimdir? Periyodik cetvelde en elektronegatif. Abi adında F var. Kimdir? Flor. Periyodik cetvelin en elektronegatifi flordur. Peki elektronegatifliği en az olan kimdir? Ha, haninna fransiyumdur. Soy gazların elektronegatifliği yoktur. Onu unutmayalım. Onlar yok. Yok olan bir şeyi kıyaslamıyoruz. Fransiyumunki en büyük, florunki en küçük. Kökte çakıldı mı efendim? Tamam. Harika. Bir de size periyodik cetvelde elektronegatiflik değerlerini verdim. Bir işe yarar herhalde. Yani bunlar da önemli. Bak anlatıyorum. Diyorum ki elektronegatiflik soldan sağa doğru giderken artar. Bu tarafa doğru artar. Tamam. Soldan sağa doğru giderken artar. Aşağıdan yukarıya doğru giderken artar. sekiz A grubunun elektronegatifliği yok. Bunu bir defa bilirim. Bak bak bak. Flor var ya flor. Elektronegatifliği dört. En çok o ya. Bak sol tarafa doğru gidildikçe azalıyor. Aşağı doğru da azalıyor. Sağ tarafta yukarı artıyor ve yedi A grubunda elektronegatiflik maksimumdur. Oldu mu canlarım? Harika, harika. Aynı periyotta olduğu bilinen. Nasıl abi? Ne demek o? Aynı periyotta ne demek? Şu demek. Aynı periyottaysa buyurun hocam şöyle bir satır. Aynı satırda. X, Y, Z elementleriyle ilgili bilgiler veriliyor. X alkali metal. Hangi grup efendim? Efendim efendim? bir A grubu. X alkali metal. Hemen üstüne bir A grubu yazıyorum. on üçüncü grup. Ne demek on üçüncü grup abi? üç A grubu demek. O da Y on üçüncü grup yani üç A grubu. Z halojen. Halojen, halo yedi A grubu.
İşte böyle. O halde bunların elektronegatifliklerini bir karşılaştıralım mı büyükten küçüğe? Hocam Zonguldak büyüktür Yozgat, o da büyüktür X. İşte böyle. Tamam mı? Tamam. Valens elektron sayılarını karşılaştıralım. Yani grup numaralarını. Yine öyle değil mi? Zonguldak büyüktür Yozgat büyüktür X. Yarıçaplarını büyükten küçüğe sıralayınız. Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Abi, kardan adamda soldan sağa doğru küçülmüyor muydu? Aşağı doğru artıyordu. Sağa doğru havuç küçülüyor ya. Yarıçaplarını büyükten küçüğe dediği için bu defa X büyüktür, Y büyüktür, Z şeklinde yarıçaplarını kıyaslıyorum. İyonlaşma enerjisi. Şimdi bir A grubu, üç A grubu, yedi A grubu. Hiç istisna yok. Değil mi? üç aşağı beş yukarıda olanlardan kimse yok. O zaman rahatız. İyonlaşma enerjisi Zonguldak büyüktür Yozgat, o da büyüktür X'tir. İşte böyle bir şey. İşte böyle bir şey. Güzel bir şarkı değil mi? İşte böyle bir şey. Evet. Gelelim bu soruya. Sana gene bir kesit verdim abi. Bu kesitte elementleri yazdım. Gruplarını sen söyleyebilirsin değil mi? Mesela azot yedi. Hocam azot yedi. Ya ilk yirmi elementi ezberlemen lazım. Azot yedi, burası beş A grubu. Oksijen sekiz, bir S iki, iki S iki, iki P dört değil mi? Burası neresi? dört A grubu. Flor dokuz, zaten halojen olduğunu bileceksin bunun. Burası yedi A grubu. Ve neon, neresi burası? sekiz A grubu. Şurası yedi A grubu, sekiz A grubu. Bunların elektronegatifliği en büyük olan element, hep söylüyorum, adında F var. Hangisi abi? Flor. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element. Ha, iyonlaşma enerjisi soy gazlarda en fazladır. Tamam mı? Soy gazlarda. Yani neon. Atom yarıçapı en büyük olan hangisidir? Hocam, alt katmandakilerin çapı büyük değil miydi? Peki kardan adam yöntemi yukarıdan aşağıya doğru artıyordu. Peki sağa doğru küçülüyordu. O zaman alt katta solda olan, yani en büyük olan P elementidir. Valens elektron sayısı en büyük olan element hangisidir? Şimdi burada zaten elementler derdi yoksa sekiz A grubu, yani neon, valens elektron sayısı sekiz. Yani son katmanında sekiz elektron var. Tamam değil mi? Sen bir harikasın. Şimdi buna bakalım. Elektronların orbitallere dizilişlerini gösteriniz. Unutmadın değil mi? Hadi bakalım P on beşi bir dizelim mi? bir S iki, iki S iki, iki P altı etti on.
üç S iki on iki, üç P üç. Hadi S on altıyı dizelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört. Klor on yediyi dizelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Yani bunların gruplarını söyleyebilir miyim canım benim? Üçüncü periyot, çünkü en son S'nin önündeki katsayı periyodu verir. Peki burası kaçıncı periyot? Bu da üçüncü periyot. Bu da üçüncü periyot. Hangi grup? P ile bitenler A grubuydu. Hangi A? En son katman üçüncü katman. Bak üç, üç. üç üstlerindeki elektronlar beş. beş A grubu. Bu neresi? dört, iki daha altı A grubu. beş, iki daha yedi A grubu. beş A, altı A, yedi A. Bak üç aşağı beş yukarıyı sorarsa iyonlaşma enerjisi o beş A ile altı A'ya dikkat edeceğim. Hep o aklımda. Aha sordu. Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız dedi. En büyük yedi A grubu yani klor. Ama ondan sonra altı A değil beş A geliyor P. Ondan sonra S geliyor. beş, altı yer değiştiriyor. Atom yarıçaplarında sorun yok. Soldan sağa doğru küçülüyor. Peki bunların en büyüğü hangisi atom yarıçapında? P büyüktür S büyüktür C L. Çünkü soldan sağa küçülüyor. Elektronegatifliklerini karşılaştıralım. İşte grubunu bulup yedi A grubunun en fazladır. Yani klor büyüktür S büyüktür P demem gerekir. Oldu mu abi? Stop Cemşat. Harika. Buna da bakalım. İki atom arasında çok güzel. Bak esasında en başta bu tanımı yapacaktım. Ya dedim ki önce bir görselleri görelim. Kafamıza bir yerleşsin. Şimdi tanımı yapıyorum. Neymiş? İki atom arasında oluşan bağlarda, bileşiklerin arasında bağlar oluşuyor ya. Elektronları kendine doğru çeken, şimdi iki tane atom. Bunlar bağ yapıyorlar. Diyelim ki şu elektron olsun. Bu elektronu kendine doğru daha çok çekiyor. Elektronu kendine doğru daha çok çeken şu arkadaş elektronegatifliği büyük demektir. Neymiş? Elektronu kendine doğru çeken. Yani e, eksi değerlikli olan elektronları kendine çeken elektronegatifliği yüksek demektir. Buna göre aşağıdaki bileşiklerde bulunan elementlerin elektronegatifliklerini karşılaştırın. Şimdi ilk önce bu kolay bir soru. Dedim ki H F diye bir bileşik var. H artı değerli kalır, F eksi değerli kalır. Elektronegatiflik F büyüktür H'dir o zaman.
H C L diye bir bileşik var. H artı alıyormuş, klor eksi alıyormuş. O zaman C L büyüktür H'dir yani. H iki O biliyoruz. H burada artı alır, oksijen eksi iki alır. O zaman oksijen H'tan daha büyük. O F iki diye bir bileşik var. Oksijen artı iki alır, flor eksi alır. O zaman flor oksijenden daha elektronegatiftir. Şimdi bakın son soru. Bileşikleri gene veriyorum. Kimin artı kimin eksi aldığını sen bulacaksın şimdi. En önemli soru bu. Canım ciğerim böbreğim. Hidrojen bir A grubunda bir S iki, iki S iki yazabilirsin. Karbon dört A grubunda, azot beş A grubunda, oksijen altı A grubunda, alüminyum üç A grubunda, klor yedi A grubunda. N H üç. Ne oldu burada? N beş A'da, H bir A'da. O zaman burada N'nin elektronegatifliği H'tan büyüktür. Çünkü sekiz A'ya doğru gidildik. Yani yedi A'da maksimum. C H dört. C dört A grubunda, H bir A grubunda. Zaten C büyüktür H. C, C L dört. Bu defa ise C L yedi A grubunda, C dört A grubunda. C L büyüktür C. Anlıyorsun değil mi? A L iki O üç. A L üç A'da, O altı A'da. O zaman O büyüktür A L. Çaktın mı köfteyi? Stop Cemşat. İşte budur. Gençler, buna elektronegatiflik diyoruz. Bağ üzerindeki elektronları kendine doğru çekme isteğidir. Elektron aşkı, elektron sevgisi ne dersen de. Ama başka elektron değil. Bağ üzerindeki elektronlar. Olay bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.